Kısacık beyefendi var. E, Furkan Bey de e, yanındaymış, görüyorum. Buyurun Mustafa Bey, söz sizde. Arkadaşlar yine çok önemli bir sonuç. Dikkatinizi celbediyorum. Çok özel bir sonuç. Buyurun Mustafa Bey.
Ee, ben yaklaşık olaraktan e, iki yıl kadar kronik böbrek hastasıyım.
Evet.
Ee, altı ay kadar önce de e, bu Gano ürünlerini kullanmaya başladım. Benim E G F R değeri dedi, dedikleri, yani e, böbreğin kapasitesi yüzde on beşlere kadar düştü. on beşin altına düşerse ya nakil ya da e, diyalize gireceksin denildi. Bu altı ay önce ben bu ilacı kullandıktan sonra kesildi mi?
Yok yok, devam ediyor.
He.
Devam ediyor. Buyurun.
E, altı ay önce ben bunu kullanmaya başladım. Kesin olarak söyleyemem. Sanırım bu kullandığım ürünlerden kaynaklı benim böbreğin kapasitesi şu an yüzde yirmi dokuza kadar çıktı.
Evet. Bakın bir tanesi bu.
Peki bu
Mustafa Bey'in sonuçları bunlar. Ee, her biri çok sonuç.
beni dinleyen diğer hastaları da e, çekindiğim için aman diyorum e, kimseye bir yanlış bilgi vermeyeyim. Ben acaba diyorum bu iyileşmesi oldu da mı bu dereceye yükseldi? Hala böyle şüpheli yaklaşım içerisindeyim. Ama neticede E G F R denilen değerim yirmi dokuza çıktı.
Evet.
Ama e, kuvvetle muhtemel ben bu Gano ürünlerinden kaynaklandığını düşünüyorum. Ama bizi dinleyen diğer hastaların da e, yanlış yönlendirmek gibi bir korku da var benim içimde. Bir dahaki tahlilimde eğer yirmi dokuzun da üzerine çıkarsa o zaman ben artık tamam diyeceğim.
Evet. Yani şimdi şöyle söyleyeyim Mustafa Bey, e, ben örneğin yedi yıldır bu şirketin bir e, kullanıcısıyım, ürün kullanıcısıyım. Benim ekip arkadaşlarımın içinde böbrek rahatsızlığı olan çok fazla insan var, sonuç alan. Örnek veriyorum işte böbreklerde protein kaçağı dediğimiz bir rahatsızlık var biliyorsunuz.
Var, bende de var.
Ha, bir sonraki evresi nedir? İşte diyaliz cihazına bağlanmaktır. Örnek veriyorum.
on beşin altına düşerse.
Aynen öyle ve e, bununla ilgili örneğin çok fazla e, düzenli ürün kullanarak sonuç alanlar var. Sadece burada e, yani dikkat edilmesi gereken konu şu. İnsanların genetik yapıları, metabolizmaları, yaşları, kiloları, boyları, cinsiyetlerine göre bu süreç değişebiliyor. Örnek veriyorum, aynı rahatsızlığa sahip iki kişi var. Birisi örnek veriyorum altı aylık ürün kullanımında yüzde yüz sonuç alıyor. Başka birisi altı aylık ürün kullanımında yüzde yirmilik sonuç alıyor. Bu da insanların beslenme alışkanlıklarına bile değişiklik gösterebiliyor. Örnek veriyorum, alkol ve sigara kullanan birinin bizim ürünlerimizi kullanırken süreci biraz daha artar. Neden artar? Çünkü ikisi de fiziksel olarak vücuda ciddi anlamda rahatsızlık veren e, maddeler. Bunlardan dolayı artı insanların dediğim gibi beslenme alışkanlıkları, ne bileyim çok fazla e, şey kullanırlar, e, fast food tarzı kullanırlar. Bizim ürünleri düzenli olarak kullanan biri eğer fast food'a da aşırı düşkünse kilo kontrolünde e, çok yavaş hareket eder. Bakın yani örnek veriyorum, kilo fazlası varsa ama yine de fast food'a düşkün biri ise e, çok e, yavaş avantajları görür. Ama e, beslenme alışkanlığına özen gösteren biri ise, işte ne bileyim genel anlamda uyku, uyku düzenine dikkat eden biri ise, e, yani koruyucu hekimlik boyutunda sadece ürünleri kullanarak çok güzel sonuçlar alabilirler. İnşallah size de e, vesile oluruz ve sizden de o yüzde yüzlük sonucu almanın heyecanı bekleriz. Heyecanla bekleriz.
Burada bir soru, burada bir sorum olacak.
Buyurun.
Yüzde yüz almak derken şunu mu kastediyorsunuz?
Örnek veriyorum. Tabii, tabii değerleriniz, örnek veriyorum, değerler.
Yani değerin normal insanların değerlerine yükselmesinden mi bahsediyorsunuz?
Sağlıklı bir insanla. Aynen. Tabii sağlıklı bir insanın değerleri neyse sizin de değerleriniz aynı oraya geldiğinde yüzde yüz sonuç almak demektir. Yani böbrekle ilgili hiçbir sıkıntınız yok. Sadece kontrole gidiyorsunuz demektir. Örnek veriyorum, işte altı aylık veya yıllık kontrolleriniz var ise eğer.
Peki bunun örneği var mı elimizde? Yani böbreği bu derecede kötüye düşmüş birinin yüzde yüz çalışan kapasiteye ulaşan bir örnek var mı elimizde?
Çok fazla. Tabii. Tabii tabii çok fazla var. Bakın YouTube'a bile girdiğinizde bizim Gano Excel ürünleriyle ilgili böbrek rahatsızlığı yazdığınızda onunla ilgili bile çok fazla kişi var. Ama örnek veriyorum, ben kendimden örnek verirsem bizim burada İzmir'de e, bir profesör arkadaş düzenli ürün kullanarak işte bu böbreklerde protein kaçağından sonuç almış birisi. Yani örnek veriyorum, bir tanesi bu. Ne bileyim e, çok daha fazla var. Ne bileyim örnek veriyorum, e, tiner fabrikasında çalışırken iki böbreğini de yüzde ona kadar kaybetmiş biri vardı. Elif Akın diye bir hanımefendi vardı. Ve bu hanımefendi bu ürünleri kullanarak çok güzel sonuçlar almıştı. Örnek veriyorum. Yani o yüzden,
Çok güzel derken kaça çıktı yani değer?
yani örnek veriyorum, diyaliz cihazından kurtulmuş biriydi. Öyle düşünün.
Artık diyalize girmeyen bir insan.
Diyalizdeymiş, diyalizden çıkmış.
Evet, yani diyaliz, ya o yüzden önemli olan yeter ki düzenli ürün kullanın. Zaten e, fiziksel olarak da kullanmaya başladığınızda o e, işte genel anlamdaki e, kondisyonunuzdaki artışı, ondan sonra fiziksel olarak işte e, sağlığınızdaki değişimi siz de hissedersiniz.
Hissediyorum.
Ee, ben bir ekleme yapacağım Yıldırım Bey, müsaadenizle.
Buyurun. Tabii ki.
Ee, altı aydır e, Mustafa Bey bu ürünleri ciddi anlamda kullanıyor. Çok e, düzenli e, ve e, dozunda kullanıyor. E, son bir aydır Gold serilerine geçtik ve orada bile ciddi etkisini gördük. Ve ayrıca dediğiniz gibi yeme içme alışkanlıklarını da kendisi yapması gereken ödünü gösterdi. Yani en azından eskiye göre daha dikkatli oldu. Orada da bir kıpırdama gördük yani. E, ciddi bir şekilde bu e, son bir ayda özellikle yüzde yirmi ikiden yüzde yirmi dokuzu gördük.
Tabii.
Yani e, güzel bir e, an oldu, mutlu olduk.
Süper.
Ama hiç kullanmadan, bu ürünler başlamadan önce daha da aşağılarda on altı, on yedi, on sekizlerde dolanıyordum.
Evet, tabii. Evet.
E G F R diye adlandırıyorlar. Yani böbreğin kapasitesi diyorlar buna.
Evet.
Evet.
Bunlarla ben de yeni tanıştım bu kavramlarla.
Evet.
Yani yüzde on altı, yüzde on yedi, yüzde on sekiz kapasiteden bu yirmi dokuza çıktı.
Çok iyi bir sonuç.
Süper.
Yani eğer ki diyorum ki bir dahaki tah-, e, tahlilim yaklaşık olarak Aralık üçte veya dördünde yaptıracağım.
Süper.
Eğer bu yirmi dokuz daha da yükseğe çıkarsa ben diyeceğim ki tamam, bu iş kanunun işi.
Lütfen.
Yani hala ben şey yapıyorum, işi sağlama alıyorum. Bir de bizi dinleyenler e, yanlış yönlendirme, onların hakkına girme e, korkusunu da taşıyorum.
Evet. Evet. İnşallah öyle bir şey olacak.
Diyorum ki
Çünkü buradaki arkadaşların yüzde doksanı hatta hepsi ürün kullanıp sonuç almış insanlar. O yüzden herhangi bir sorun yok yani.
zaten doksan artı demek sağlıklı insan demek.
Tabii, tabii, tabii. O yüzden hepsi de tabii, aynen öyle.
Evet, doksan artı sağlıklı insan grubuna giriyor.
Hepsi de e, ürün kullanıp sonuç almış insanlar. O yüzden ürünlerle ilgili yani inanç güçlü insanlar. Teşekkür ediyorum. Dilinize, elinize sağlık diyorum.
Sağ olun.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar olsun.
Sağ olun, var olun. Evet arkadaşlar, e, sırada